İşte bütün hedefimiz zaten bu. Arkadaşlar. Her şeyiyle uyumlu ikiliyi eş etmek ve bunlardan başarı çıkarmak bizim için önemli. Bunların ikisi maşallah eş oldular. Kısmet olursa yakın bir zamanda doğumlarını ve doğumlarla birlikte yavruların büyümesini hep birlikte çekip sizlere sunacağız. Yani bizdeki hedef belli. Renk uyumunda bir problem teşkil etmeyecek kesinlikle. Dişi de hiçbir şekilde bir şey sıkıntı, erkekte sıkıntı olmayacak. Çok ikili uyumlu köpeklerin üretimine devam edeceğiz. Yani biz bunu esas alıyoruz. Şimdi mesela çok benzer ikili olabilir ama renkler uymayabilir. Buna da karşıyız biz kardeşlerim. Her şeylerle çok uyumlu olmaları çok önemli bizim için. Bunlardan bu sene inşallah çok ciddi bir verim ortaya çıkaracağız. Mehmet gel yavaş yavaş. Şimdi bakın arkadaşlar. Yani bunları sıcağın sıcağıyla sizlere gösterelim istiyoruz. Ve şimdi kısaca bir kapanış yapalım. Daha sonra çok detaylı videolar çekmeye devam edeceğiz. Al bakayım kızım, al.